27. sorumuz da yine ana düşünceyle ilgili bir soru. Bu parçada şiirle ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Burada şuna dikkat etmenizi isterim sevgili arkadaşlar. Bakın burada şiirle ilgili demiş. Yani bizden aslında şiirle ilgili bir düşünceyi bulmamızı istiyor. Şairle ilgili veya okuyucuyla ilgili veya dinleyiciyle ilgili değil. Bazen soruları bu şekilde sınırlandırabiliyorlar. Yine burada da metnimizi doğru okumak, doğru anlamak ve doğru yorumlamak önemli. Genellikle de bu tür metinlerde asıl düşünce, ana düşünce metnin içerisinde bize verilmekte. Orhan Veli'nin Kitabe-i Sengi Mezarı'nı sevmemiz, onun Süleyman Efendi'de gelmiş geçmiş sayısız silik insanı basit fakat ezeli dertleri içinde duymuş olmasındandır. Şiir, ister Sultan Süleyman'a, ister Süleyman Efendi'ye yazılmış olsun, sanat bakımından birdir. Şiirde asıl olan, şairin duyuşunun başka türlü söylenmesine imkan olmayacak tarzda kelimelerle kurulması ve benzersiz bir şiir iklimi yaratmasıdır. Baktığımızda şiirde asıl olan ibaresi aslında bize ana düşüncenin buradan itibaren başladığını göstermekte. Şairin duyuşunun başka türlü söylenmesine imkan olmayacak tarzda kelimelerle kurulması ve benzersiz bir şiir iklimi yaratmasıdır denilmekte. Yani metine baktığımızda bahsedilen şiirin en önemli özelliğinin veya şiirin en önemli özelliğinin aslında içerikten ziyade şairin duyuş şeklini anlatması, anlatımıyla benzersiz oluşu düşüncesi işlenmiş. Şıklara baktığımızda E seçeneğinin aradığımız cevap olduğunu görmekteyiz. İçerikten ziyade barındırdığı yeni ifade biçimleriyle bir özgünlük kazanır. Şiir ibaresi aradığımız cevap olmakta.